Dünya dün gece Irak'ın başkenti Bağdat'ta peş peşe meydana gelen patlamalara kilitlendi. Detaylar daha sonra ortaya çıktı. Güvenlik yetkilileri başkentte SİHA'lı saldırı düzenlediğini açıkladı. Şii milis gücü Haşdi Şabi'nin bir komutanının öldürüldüğü belirtildi. Amerika Birleşik Devletleri ordusu ise askerlerine yönelik saldırılara karşılık olarak bir Hizbullah komutanının öldürüldüğünü duyurdu. Yani Orta Doğu'da gerilim günden güne tırmanıyor. Peki bu gerilimi tırmandıran kim? TEPAV Dış Politika Program Direktörü ve eski diplomat Gülru Gezer'e soracağız. Sayın Gezer, günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar Göksu Hanım.
Çok teşekkürler. Şimdi uzmanlar Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak'taki İran destekli milis kuvvetleri hedef almasının ülkenin egemenliğini ve güvenliğini olumsuz etkileyebileceğini işaret ederken milislerin Irak'taki pozisyonunun ve etkisinin güçlendiğini söylüyor. Buna katılıyor musunuz?
Tabii ki, çünkü Amerika karşıtı, yani Amerika karşıtlığı giderek artıyor. Zaten Irak Savaşı, üzerine Amerika'nın Afganistan'dan ani çekilişi, bunların hepsi Amerika'nın bölgedeki zaten maalesef fevkalade olumsuz olan siciline daha da olumsuz tesir etti. Gazze Savaşı ile beraber şartsız, koşulsuz İsrail'in yanında yer alması bölgede Amerikan karşıtlığını tabii ki daha da arttırmış oldu. Zaten Ekim ortasından bu yana biliyorsunuz 200 Amerikan işte üssü veya koalisyon üssü Amerikan unsurları hedef alındı. Ama tabii ki Amerika bunlara mukabele etti. Bir angajman kuralları olduğunu görüyoruz, anlıyoruz zaten. Geçmişten bu yana bu böyle Göksu Hanım. Yani işte direniş cephesi Amerika'nın belirli işte üslerinin yakın bölgelerini vuruyor. Amerika mukabele ediyor. Şimdi hatırlayalım, Kale 22 hedef alındığında tabii bu sefer 3 Amerikan askeri hayatını kaybetti. Onlarcası da yaralandı. Yani bu aslında saldırının hala nasıl olduğu belli değil. Yani nasıl Amerika'nın bunu görmediği, işte deniliyor ki İHA başka bir İHA'nın altına saklandı vesaire filan. Fakat ilk defa Amerika'nın askerleri vurulmuş oldu. Şimdi dolayısıyla bu angajman kuralları bozuldu. Angajman kuralları bozulunca da Amerika ne dedi? Uygun gördüğüm zamanda ve yerde uzun bir vadeye yayarak bunu ben buna karşılık vereceğim dedi. Şimdi Amerika'da seçimlerin olduğu bir dönemde de Biden bunu zaten yapmak zorundaydı. İlk biliyorsunuz geçtiğimiz hafta bazı hedefler vuruldu. Şimdi de tabii ki CENTCOM'dan yapılan, Merkez Kuvvetler Komutanlığı'ndan ABD'nin yapılan açıklamada Kataib Hizbullah'ın bir üst düzey yöneticisinin ve hatta işte bu Kale 22'ye yapılan saldırıyı planlayan bir kişinin etkisiz hale getirildiği açıklaması yapıldı. İran İRNA Ajansı ise işte Haşdi Şabi komutanlarından biri hayatını kaybetti dedi. Şimdi bunlar tabii hani bölgedeki çatışmaların, gerginliğin azalmasına imkan sağlayacak mı? Hayır. Tam tersine bir kısır döngü halinde gerginliğin daha da tırmanmasına neden olacak. Yani Amerika'nın burada başından bu yana aslında izlediği strateji doğru bir strateji değil. Bugün eğer zaten ta geriye gidecek olursak Irak'ın istikrarsızlığının sürmesinin sebebi zaten Amerika. Birinci Körfez krizi, ondan sonra Irak'ın işgali. Yani bugün eğer Irak'ta ABD'yi tehdit eden unsurlar varsa bu ABD'nin yarattığı güvenlik açığından, istikrarsızlıktan dolayı kaynaklanıyor. Şimdi Amerika'nın ama ders almadığını burada görüyoruz Göksu Hanım. Hala aynı <clears throat> yanlış politikaları uyguladığını görüyoruz. Bakın mesela başka bir coğrafyadan, bölgeden daha doğrusu aynı coğrafyanın bölgeden örnek vereyim. Husiler. Şimdi Amerika Husileri saldırarak Husilerin Aden'de ve Babelmendeb Boğazı'ndaki İsrail gemilerine ya da İsrail'e giden gemilere yönelik saldırılarını durdurabileceğini düşünüyor. Halbuki her Amerika'nın yaptığı saldırıdan sonra Husiler, Husi sözcüsü çıkıyor ve diyor ki siz bizi yıldıramazsınız. Gazze'deki katliam bitmediği müddetçe biz sonuna kadar savaşacağız. Yani Amerika'nın görmediği bir şey var burada. Bu direniş cephesinin kaybedecek bir şeyi yok. O yüzden sonuna kadar savaşmaya razı. Ve Amerika bu tabii ki bir yandan dediğim gibi yani özellikle sizin askeriniz hedef alındıysa mukabele etmek durumundasınız. Özellikle seçimlere giden bir başkan söz konusuysa ama bu kısır döngü haline gelen bu karşılıklı işte saldırıların hiçbir tarafa aslında yararı yok. Amerika'ya hiçbir yararı yok. Bölgenin istikrarına da yararı yok. Ve şu da görülmüş oldu. Bölge, Orta Doğu bölgesinde istikrar olmadığı takdirde Göksu Hanım, dünyada istikrar olmuyor.
Şimdi aslında doğru söylüyorsunuz. Orta Doğu'da istikrar olmadığında dünyada istikrar olmuyor ama en yakın çevremize bakalım madem öyle. Avrupa'ya uzanalım. Bunu ne kadar oradaki liderler ya da kamuoyu umursuyor Orta Doğu'da yaşananları?
Şimdi çok güzel bir soru sordunuz her zamanki gibi. Bakın ne zaman ki Aden Körfezi'nde, Babelmendeb'de Husiler ticari gemilere hedef aldılar. Asya'dan Avrupa'ya giden gemilerin zamanlıca Avrupa limanlarına ulaşması aksamaya başladı. Bir anda bir çok uluslu görev gücü kuruldu biliyorsunuz.
Evet.
Petrol fiyatları fırladı. Onun öncesinde Avrupa'nın doğrudan işte Gazze'de olanlara ya da Orta Doğu'da olanlara bir ilgisi var mıydı? Açıklamalar bazında hep kalıyordu.
Evet.
Ve çoğunlukla da İsrail yanlısıydı bu açıklamalar. Yani Avrupa'yı doğrudan acıtacak bir veya olumsuz etkileyecek bir husus olmadığı müddetçe Avrupa bu meselelere dahil olmuyor. Burada ağırlıklı olarak işte Amerika'nın tabii İsrail'den ötürü, Birleşik Krallığın Amerika ile ilişkilerinden ötürü daha bölgedeki gelişmelere yönelik olarak tepki verdiğini ya da dahil olduğunu görüyoruz. Bir de tabii Avrupa da homojen bir yapıya sahip değil. Şimdi Almanya'nın tutumu farklı. Geçmişinden dolayı Macron biraz daha nüanslı açıklamalar yapmaya başladı. Savaşın ilk başından bu yana kıyasla. Ama Avrupa Birliği içerisinde de farklı görüşler var. Mesela bazı ülkeler UNRWA'ya yardımı keserken bazı ülkeler hayır devam etmeliyiz dedi. Dolayısıyla Avrupa için Orta Doğu coğrafyası biraz uzak bir coğrafya. Yani onlar için şu önemli bakın. Mesela Suriye'deki iç savaş ne zaman Avrupa için önemli oldu? 2015'te Suriyeli mülteciler Avrupa sınırlarına dayandıklarında önemli oldu. Bir anda onlar dediler ki ya bu işe biz bir çözüm bulmalıyız. Onun öncesinde Avrupa'daki, düzeltiyorum, Suriye'deki iç savaşın Avrupalılar açısından hiçbir önemi yoktu. Avrupalı kendine tesir eder mi etmez mi buna bakar ve ona göre tepki verir ve yine kendi perspektifinden, yani insanlık namına da maalesef yapmaz bunu Göksu Hanım.
Şimdi demek ki o zaman şunu anlıyoruz. Avrupalı ya da Amerika Birleşik Devletleri'ndeki kamuoyu kendine ne zaman bu iş dokunursa o zaman aslında tepki gösteriyor, öyle mi? Biraz daha insani boyutuyla değerlendirdiğimizde.
Büyük ölçüde öyle ama tabii şimdi bu özellikle Gazze meselesinde İsrail'in bu katliamı, bu katliamın hepimizin gözlerinin önünde yaşanması tabii ki özellikle mesela insani konulara daha duyarlı olan Z kuşağı ve belirli toplumun belirli unsurlarını harekete de geçirdi. Yani burada aslında Avrupa kamuoylarını da haksızlık Filistin davası bağlamında etmememiz lazım. Çünkü tersinden bakın bir etki yaratıldı. Hep yani aylardır Avrupa başkentlerinde insanlar hükümetlerini eleştiren protesto gösterileri yapıyorlar. Filistin yanlısı gösteriler yapıyorlar. Yani belirli bir duyarlılık da var. Evet, ama hükümetler bazında hükümetler daha ziyade kendi çıkarların doğrultusunda hareket ettikleri için bir sorun olduğu vakit, bir sorun o kapıya dayanana kadar o sorunla ilgilenmeme yönünde daha ziyade bir politika benimsiyorlar. Onun ötesinde yani Filistin davası bağlamında dediğim gibi haksızlık etmeyelim. Batı toplumlarının bir kısmına bir duyarlılık oluştu. Ama genel itibariyle Orta Doğu coğrafyası onlara böyle nostaljik, işte böyle oryantal filan böyle hani çok geçmiş yüzyılların kalıplarıyla bakarlar Orta Doğu'yu. İyi de bilmez Avrupa halkı genel itibariyle.
Öyle. Öyle öyle. Ama şunu merak ediyorum. Şimdi Neden Avrupa halkından, kamuoyundan çıktığımızda daha net bir şekilde aslında çizecek olursak, bir çerçeve kuracak olursak, seçim var Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Biden yönetiminde çok ciddi baskı var ama Trump'ın da güçlü gittiği, güçlü ilerlediği söyleniyor. Çok çarpıcı açıklamaları var. Eğer ben olsaydım İran bu denli güçlenmezdi. Ama ben zaten kendi ülkeme mültecileri de engelledim. Hatta bazı ülkelerden gelenleri de engelledim. Doların daha da güçlenmesini sağladım gibi. Sanki daha da sert politikalar izleyecek bir Trump da varmış gibi. Ki İsrail'in tutunduğu tavrı ve Gazze'ye yapılan politikaları da çok ciddi destekleyen bir Trump görüyoruz. Yani demokratlar ve diğer gruba, cumhuriyetçilere baktığımızda çok da farklı değiller. Ama şunu merak ediyorum. Toplumların, kamuoyunun baskısı sebebiyle Amerika Birleşik Devletleri Irak'tan çekilir mi? Ya da İran'a yönelik bu saldırılarını sonlandırır mı?
Şimdi burada tabii önemli olan bundan sonra daha fazla Amerikan askeri hayatını kaybedecek mi? Amerikan üslerine yönelik doğrudan...
İşte aslında soru bu. Çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Tabii. Tabii yani çünkü Amerikalı buna bakar. Bir askerin çok büyük önemi vardır. Yani eğer kendisine doğrudan tesir etmezse ona göz yumar. Ama doğrudan tesir ettiğinde o zaman ona göre kararlar alır. Ben çekilme sürecinin tabii nasıl, bakın savaşın seyrinin nasıl gideceği çok önemli Göksu Hanım. Önümüzdeki aylar çok önemli ama daha fazla Amerikan askeri hayatını kaybederse o zaman bu iş çok tabii ki, tabii ki.
Evet. Kaybederse tepki gelir o zaman diyorsun.
Yani kontrolden çık.
Peki, sadece ekonomik değil, kendi canları da yandığı zaman o zaman tepki gelir ve çekilmek zorunda kalabilir. Bir Afganistan'a döner o zaman.
Tabii yani bir de şunu da hatırlayalım. Yani mesela Obama'nın DAEŞ konusundaki hassasiyeti ne zaman net bir şekilde Amerika bir tutum sergiledi? İki Amerikalı hayatını kaybettiği zaman, yani o zamana kadar Amerika göz yumdu. Ondan sonra farklı bir tavır aldı. Yani burada Amerika'nın çıkarları ön planda. İşte Orta Doğu istikrarsızlığa sürüklenmiş. Orada halklar zor koşullarda yaşıyormuş. Bakın Afganistan nüfusunun şu anda yarısı açlıkla mücadele ediyor Göksu Hanım.
Evet.
Kadın hakları bağlamında, insan hakları bağlamında Taliban yönetimi bütün dünyaya meydan okuyor. Nerede demokrasiyi savunan Amerika? Nerede insan haklarını savunan Amerika? Amerika'dan tek bir kelime Afganistan'la ilgili olarak biz işitiyor muyuz?
Evet.
İşitmiyoruz. Neden? Afganistan'la işi bitti. 79'dan bu yana Afganistan'ı bir şeye çevirdiler. Yani aslında yani hatırlayalım, biz Cumhuriyet de ilk kurulduğunda Afganistan'da çok olumlu gelişmeler oluyordu.
Doğru.
Sonrasında 79'la beraber mahvettiler ülkeyi ama kimsenin umurunda değil.
Hızlı bir çöküş.
Burada Amerika kendi çıkarları doğrultusunda hareket eder. Bu her zaman böyle olmuştur. Bundan sonra da böyle olacaktır.
Doğru. Çok teşekkür ediyoruz. TEPAV Dış Politika Program Direktörü Gülru Gezer'le dış siyaseti konuştuk. Kendisinin katkılarıyla. Şimdi aslında kaldığımız yerden devam edelim. Yine aynı bölgeye bakacağız. Milli Savunma